Dördüncü madde. Uyluk kaslarını ve hareketlerini bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki anatomi bilginleri şöyle demişlerdir. Uyluğu hareket ettiren kasların en büyüğü, onun mafsallarını açan kaslardır. Diğerleri ise onu bitiştiren ve tutan kaslardır. Çünkü uyluğun en önemli görevi, açılma ve bükülmedir. İnsan, bacağın açılması ile ayakta durabildiğinden, açılması bükülmesinden daha önemlidir. Bundan sonraki büyük kaslar, oturma kaslarıdır. Bundan sonra uyluğu vücuda yaklaştıran kaslar gelir. Daha sonra uyluğu arka tarafa döndüren kaslar vardır. Uyluk mafsalını açan kasların en büyüğü, aynı zamanda beden kaslarının en büyüğüdür. Çünkü oturak kemiğini ve kasığı kuşatıp uyluğun arkasına ve iç taraflarına yönelerek diz kapağına kadar ulaşmıştır. Ve bunun liflerinin çıkış yerleri, çeşitli olduğundan işleri de birbirinden farklı olmuştur. Bazı liflerinin çıkış yerleri, kasık kemiğinin alt tarafından olup, uyluğun iç tarafına meylederek dağılmıştır. Bazı liflerinin çıkış yeri uyluğun yukarı kısımları olup, bacağı yukarı kaldırmıştır. Bazı kaslarının çıkış yeri, bunun çok üzerinde olup, iç tarafına meylederek kaldırır. Bazı kasın çıkış yeri, kasık kemiği ekleminin önünden olup, uyluğu yine düz bir şekilde açmıştır. Bir kası, kasık kemiği mafsalını arka taraftan sarmış olup, bacağı düz bir şekilde yayılmıştır. Bu üç kasın çıkış yerleri böğür, oturak kemiği ve kuyruk sokumundandır ki, o makadda olan kemiktir. Bu üç kasın ikisi etli, diğeri zarımsıdır. Bütün bu kasların veterleri uyluk başından arkaya bitişiktir. Bu kasların biri kasılırsa, bacağı kendine yönelterek açar. Eğer iki tarafıyla çekerse, uyluğu düz olarak yayar ve bir adalenin çıkış yeri, azmı hasıranın bütün dış tarafı olup, büyük zaide-i kübranın yukarı tarafına bitişip, bir miktar ön tarafına uzandığında uyluğu iç tarafa uzatarak açar. Ve bunun gibi kasların ilk önce küçük alt çıkıntısından aşağıya bitişik olup, ondan inerek önceki kasların yaptığını yaparlar. Bu kasın farkı şudur ki, bacağı açıp dikleştirmekten çok onu büküp kıvırır. Oturak kemiğinin alt kısmından çıkan ve orta kısmına meyilli olarak yayılan bir kas daha vardır. Bacağı az bir kıvrım ile dış tarafa, büyük bir kıvrım ile iç tarafa açar. Bacağı fleksiyon yaptıran kasların biri uyluğu iç tarafına büker ve vasat bir döndüre hareketi yaptırır. Bu düz bir kastır. Oturak kemiğinden doğup ondan inerek iki veterinin biri sağlam kemiğin sonuna, biri zaide-i suraya bitişmiştir. Bir kası da azmı aneden doğup zaide-i suraya alt kısmından bitişmiştir. Bir kası ise bu ikinci kasın yakınına meyilli olarak uzayıp büyük çıkıntıdan bir kısım gibi olmuştur.
Dördüncü kası, azmı hasıranın ön kısmından düz bir nesneden doğup bacağı tutarak uyluğu büker. Bacağı iç tarafına çeken kasların bazısı, bacağın hareket ettiren kaslar konusunda açıklanmıştır. Ancak bu tür hareketin özel bir kası daha vardır ki azmı aneden doğan, uzun bir kas olup ta dize kadar gelmiştir. Bacağı dış tarafına çeken iki özel kas vardır ki, doğuş yerleri azmı arizdir. Bacağı arkaya döndüren yine iki kas vardır ki biri kasık kemiğinin dış tarafından, diğeri aynı kemiğin iç tarafından doğup birbirlerine dolanarak, Zaide-i Kübra'nın arka tarafındaki çukur yerde etli olmuşlardır. Hangisi bacağı tek başına çekerse, uyluğu az bir açma ile kendine meyilli olarak döndürür. Eğer ikisi birlikte çekerlerse, bacak düz olarak arka tarafına çekilir. Bu anlatılanları ibretle düşünen kimse, Yüce Allah'ın hayrete düşüren kudretini ve sanatını bulur. Diri olan ve var olmadığı bir an düşünülemeyen Allah'ı, her türlü noksanlıktan tenzih ederiz.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.